Şekerleri alır mısın hocam? Şekersiz içiyorum da. Kaşığı alır mısın hocam? Oğlum üç güne alışıyorsun ya. Şekersiz bir dene. Çayın asıl tadı o zaman geliyor. Şekersiz. Oh, şekersiz abi ya. Mükemmel.
Tazeleyeyim mi abi?
Olur kardeşim ya, çayınız güzelmiş. Bir de şekersiz. Oh mis.
Buyur abi.
Eyvallah kardeşim benim. Ya bak, şeker getirmemiş. Bu kaşığın burada ne işi var? Bu a**ın kaşığın ne işi var? Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta çayı şekersiz içeceksin. Bak geçenler arkadaşlarla oturuyoruz. Hataylıyız ya tabi. Künefe getirdiler, koydular önümüze, yiyoruz. Oh mis. Herifler bana diyor ki künefe yiyorsun, yanında şekersiz çay içiyorsun. Kardeşim ben kan şekerimi dengelemek için şekersiz içmiyorum ki bu çayı. Zevkim için, keyfim için, çayın tadının bozulmaması için içiyorum. Yoksa yani biliyorsun, şekersiz çay içmeyen adam çay içiyorum demesin abi. Oh. Kardeşim sizin çay da mükemmelmiş ha. Ama bak şeker katmadan mükemmel.